Başlarken önce sizlerle bize bu salonda bir araya gelme imkanı sağladıkları için Ünye Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımıza teşekkür ediyorum. Sayın İl Başkanım, değerli milletvekillerim, değerli başkanlarım, değerli katılımcılar, değerli basın mensupları, sözlerime başlarken hepinize sevgi ve saygılarımı arz ediyorum. Evet, Türkiye'de işler nasıl gidiyor diye sorduğunuz zaman benim en kısa yoldan
Ses kaydı alıyor musun? Hı?
cevap vermek için kullandığım veri şu.
Koydun mu oraya?
Tespit edilmiş olan bir 2023 hedefi vardı. O 2023 hedefine göre de Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılası 2023 yılında 2 trilyon dolar olacaktı. Bu 2 trilyon dolarlık gayri safi yurt içi hasılaya ulaşmak için de Türkiye'nin 2020 yılında, yani geçtiğimiz yıl 1,1 trilyon 600 milyar dolarlık bir büyüme, bir gayri safi yurt içi hasıla büyüklüğünü yakalaması gerekirdi. Gerçekleşme 717 milyar dolar oldu. Sapma 892 milyar dolar. Yani gayri safi yurt içi hasılanın kendisinden büyük. Bu işlerin iyi gitmediğini, ekonominin durumunun iyi olmadığını, hedeflere yaklaşamadığımızı, planda öngörülen hedeflere yaklaşamadığımızı ortaya koyuyor. Peki bu sıkıntının arkasında, yani neden biz bu sıkıntıya düştük? Neden ekonomi böyle birdenbire patinaj yapmaya başladı? Neden hedeflerin gerisine düştü? Burada da 3 tane neden var ve 3 tane kriz var. Bunlardan bir tanesi büyüme modeli tıkandı. Yani Türkiye'nin dışarıdan sıcak parayı getirip ekonomiyi şişirmeye dayanan modeli artık yürümez oldu. Hükümete sorarsanız diyor ki dış güçler bunu yaptı. Ama bana sorarsanız bunu yapan dış güçler falan değil. Bunu yapan bir kere bir, Türkiye'de bu 2007 yılından sonra reformlar konusunda hiçbir adım atılmadı. Yetmez, 2013 yılından sonra dünyada Amerika Birleşik Devletleri'nin ben artık para basmayacağım demesiyle birlikte bütün dünyaya giden, bizim gibi ekonomilere giden sıcak para yavaşladı.
Çıkınca arayacağım ben.
Ve biraz daha riske karşı duyarlı hale geldi. Bunu aşabilmek için ne yapmamız lazım? Doğru politikalar uygulamamız lazım. Ama biz tam tersine ekonomide hep sürekli yanlışlar yapmaya devam ettik.
Şimdi ikinci önemli sıkıntı şu. Ve bunun dış güçlerden değil, dünya konjonktüründeki bir değişmeden kaynaklandığını, dolayısıyla artık borçlanarak büyüme değil, üreterek büyümenin gerekli olduğunu, buraya dönmenin gerekli olduğunu görmedik. Biz aldık dışarıdan paraları, betona yatırdık. Ama beton ödemeler dengesi açıklarını kapatmıyor. Döviz yaratmıyor. Dışarıya bir şey satamıyorsunuz. Betonu satamıyorsunuz. İkinci önemli sıkıntı bir devlet krizi yaşadık. Özellikle 2014 yılında Cumhurbaşkanlığı seçimleri vardı. Cumhurbaşkanlığı seçimlerine giderken adaylardan bir tanesi dedi ki ben artık sizin o alıştığınız Cumhurbaşkanı olmayacağım. Önce bu nedir ne değildir kimse pek bir şey anlamadı ama sonra ne olduğunu anladık. Cumhurbaşkanının artık partili olacağını anladık. Yetmez Cumhurbaşkanının artık icranın başı olacağını anladık. Yetmez Cumhurbaşkanının vesayetinin Türkiye'nin tüm kurumlara yayılacağını ve ülkede tek kişinin tek karar alıcı olacağını gördük. Bu da bütün kurumların ciddi şekilde yıpranmasına neden oldu. Üçüncüsü 2020 yılında yaşanan küresel salgın. Küresel salgını da iyi yönetemedik. Tabii bütün dünyayı etkiledi ama bizi daha fazla etkiledi, etkileyecek de. Çünkü biz iyi yönetemedik. Biz salgında ne yaptık? Biz salgında milleti borca batırdık. Borçla salgını geçiştirmeye çalıştık. Dünyada salgında borçla en fazla geçiştirmeye, yani en fazla borç vererek salgını geçiştirmeye çalışan ülkeler arasında ikinci olduk. Dünya ikincisiyiz. Buna karşılık salgını bütçeden destek vererek, yani esnafını, çiftçisini, çalışanını, KOBİ'sini borçlandırmadan, bütçeden doğrudan destek vererek atlatmaya çalışan atlatan ülkeler arasında da sondan ikinci oldu. Bu da bugün ekonomide bir takım sıkıntılara yol açmaya başladı. Sonuç olarak bu dönemde bence bir net gösterge daha var. Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılası 2013 yılında 958 milyar dolar olmuştu. Yani 1 trilyon dolar. 2020'de 717 milyar dolar. Türkiye özellikle ilk iki yanlış 2020 yılında 2 milyon 200 bin vatandaşımız işsiz kaldı. İşini kaybetti. Yani ekonomi iş yaratamadı, iş imkanı veremedi yurttaşlarına. Aksine 2 milyon 200 bin yurttaşının elinden işini aldı. Bu rakamların hiçbiri benim rakamlarım değil. Bunların hepsi Türkiye İstatistik Kurumu'nun biraz da makyajlanmış rakamları.
Türkiye'de gelir dağılımı bu dönemde hızla bozuldu. 2017'de 15 milyon kişi, 15 milyon 984 bin kişi olan yoksul sayısı 17 milyon 900 bin kişiye çıktı 2020 yılında. Yine Türkiye servet dağılımında Rusya'dan sonra dünyadaki en kötü durumdaki ülke oldu. Türkiye'de nüfusun %1'i Türkiye'deki tüm servetin %43'ünü aldı. Bu oligarkların ekonomi yönetiminde olduğu Rusya'dan sonra en kötü durum. Yani bu da Türkiye'de birilerinin durumu hep iyiye giderken birilerinin durumunun kötüleştiğini açık seçik ortaya koyuyor. Bu arada yine borçlanmaya devam ettik. Borcun milli gelire oranı 2002 yılında, yani Türkiye'nin en derin krizini yaşadığı 2001 yılından bile daha yukarıya gitti. Borç derken devlet, özel sektör, bankalar ve hane halkının toplam borcunu kastediyorum. Bu arada Merkez Bankası'nın kasasında da rezerv kalmadı. Merkez Bankası'nın kasası kısa vadeli borçları, yani bir yıl içinde ödenecek borçları düştüğümüzde açık vermeye başladı. Merkez Bankası Başkanı, bundan önceki Merkez Bankası Başkanı iş başında sadece 132 gün kaldı. Oysa Merkez Bankaları biliyorsunuz istikrar kurumlarıdır. Dünyada baktığınız zaman Merkez Bankası başkanları her biri en az 5-6 yıl iş başında kalır. Bizde en sonuncusu 132 gün kaldı. Tabii bunun faturasını hepimiz ödedik. Merkez Bankası Başkanı görevden alındı. Türk lirası 7 lira 32 kuruştu görevden alınmadan bir gün önce. Bugün baktığınız zaman 8 lira 60 kuruş. Yine görevden alınmadan bir gün önce gösterge tahvilin faizi %16 idi. Şimdi 18,5 lira. %18,5. Faizler arttı. Yani şeye baktığınız zaman, ülkenin risk primine baktığınız zaman, borcunu ödememe riskinin primine baktığınız zaman o da 77 puan birden arttı. Arjantin'den sonra dünyada risk primi en yüksek ülke oldu. Ve son olarak diğer ülkelerle karşılaştırdığımızda şu ayın <clears throat> 18 Mart'tan Temmuz'a kadar Türk lirası dünyada en fazla değer kaybeden para oldu. <clears throat> Parayı pul ettik yani. Şimdi övünüyoruz. Eskiden biz Bulgaristan'a depoyu doldurmaya giderdik. Şimdi Bulgaristan'dan insanlar geliyor, bizde depo dolduruyor. Zaten Türkiye'de her şey ya dövizle garanti verdiğimiz müteahhitleri, ya avroyla dövizle maaş alanları, ya da dışarıdan gelen başka ülkelerin vatandaşlarını mutlu etmeye, bizim vatandaşlarımızı da mutsuz etmeye dayanan bir sistemle gidiyor. Evet, Almanya'da bir Alman, asgari ücretle çalışan bir Alman, Almanya'da 1065 litre benzin alabiliyor. Asgari ücretinin tamamını benzine yatırırsa. Türkiye'de asgari ücretle çalışan bir vatandaşımız sadece 517 litre benzin alıyor. Buna bakan yok. Bu tarafını hiç kimse bu işin konuşmuyor. Ama bu kadar sıkıntıya rağmen bir şeyi bilmemiz lazım. Ülkemiz gerçekten çok büyük potansiyeli olan bir ülke. Bir kere müthiş bir girişimcimiz var. Yani ben hatırlıyorum, bu Türkiye krizden sonra beni çağırdı. Geldim, hazine müsteşarı oldum. Kemal Bey vardı, Kemal Derviş Bey. Orada doğru ilacı verdiğimiz andan itibaren Türkiye bir anda şahlandı. 6 ayda toparlandı. Şimdi bu ülkenin potansiyeline baktığınız zaman iki tane, birincisi bir kere çok iyi girişimci ekibimiz var. Yani iş adamlarımız gerçekten sıkıntıların içinden büyük başarı hikayeleri üretebilmekte son derece mahirler. Onun dışında Türkiye'nin çok genç bir nüfusu var. Bütün dünyanın da arayıp da bulamadığı bir şey ama biz bu nüfusu çalıştıramıyoruz. Yani dün işte Z kuşağı, biz Z kuşağı sahipsiz değildir, şudur budur gibi laflar ediliyor. Baktığınız zaman bugün Türkiye'de genç dediğimiz insanların her 100 gençten 30 tanesi evde oturuyor. Bunun sorumlusu kim? Yani Uluslararası Kalkınma ve Ekonomik İşbirliği Teşkilatı üyesi olan 38 ülkeyiz. Bu 38 ülke içinde ev genci sayısı, yani ne okulda okuyan ne de çalışan gencin sayısı oranı 100 gençten her 30'u bizde bu durumda. En yüksek bizde. Türkiye'de. Bunun bir sorumlusu var bugün bu hale geldiyse. Ondan sonra da sahipsiz değildir. Bal gibi sahipsiz. Şimdi bugün <clears throat> Türkiye'nin en önemli avantajı bir genç nüfus dedim. İki, coğrafi pozisyonu. Yani bugün Türkiye 58 ülkeye 4,5 saatlik uçuş mesafesinde.
Bunlara ulaştığında 1,5 milyar nüfusa ulaşıyor. Bu muhteşem bir pazar. Ve 22 trilyon dolarlık bir pazar. Bu bizim en önemli avantajlarımız. İki tane önemli avantajı, üç tane diyelim. Bir de girişimcilerimiz var. Üç tane önemli avantajımız var. Dolayısıyla doğruları yaptığınız zaman bu ülkenin dünyanın ilk 10 ekonomisi arasına girmesi ki hedef buydu, şimdi hayal oldu. Yani o kadar rahat girebiliriz ki. Dünyada bir takım yeni eğilimler var demiştim. Diyeceğim daha doğrusu. Bir kere bu kapsayıcı büyüme diye bir kavram çıktı ortaya. Yani kimseyi büyümenin nimetlerinin dışında bırakılmaması gerektiği söyleniyor. Devletin bu yönde de ekonomiye gerektiğinde müdahale etmesi gerektiği söyleniyor. Ve bu da yeni toplanan G7 zirvesinde, NATO zirvesinden önce en son İngiltere'de Cornwall mutabakatı olarak da tarihe geçti bu yaklaşım. <clears throat> Aslında bizim en önemli sorunumuz şu anda güvensizlik. Shakespeare'in bir lafı var. Güven diyor, ruh gibidir. Terk ettiği bedene asla geri dönmez. Ama Türkiye'de bu buhrandan çıkarabilmemiz için güvene ihtiyacımız var. İş adamı, yatırımcı geleceğe güvenle bakacak. Malım, canım güven altında diyecek. Bir sıkıntıya düşersem davayı açarım, hakkımı ararım diyebilecek. Yine bu çerçevede ülkemizin küresel arenada yarışma gücünü arttırmak, üretim ekonomisine dönmek gerekiyor. Bunun için de bir takım reformları yapmamız lazım. Yani Almanya'da bir çalışan bir saatte ne kadar mal üretebiliyorsa benim de o kadar mal üretebilmem lazım. En az rekabet edebilmek için. Aksi takdirde benim Almanya'daki benim işçim Almanya'daki işçiden o kadar daha düşük maaş almak zorunda. Türkiye hiçbir zaman artık düşük ücret ülkesi olamaz. Yani Avrupa'nın burnunun dibinde bir ülkesiniz. Siz düşük ücretle yani Avrupa'nın Çin'i mini olamazsınız. Bu sürdürülebilir bir şey değil. Şimdi bu büyük dönüşümü gerçekleştirebilmek için de 3 tane yeniye ihtiyacımız var. Yeni kurallara, yeni kurumlara, yeni kadrolara. Ne yapacağız bu üç yeniyle? Bir kere hukuk devleti ve demokrasiyi yeniden güçlendireceğiz.
Bana göre Türkiye'nin en önemli açığı olan, yani cari açık değil, bütçe açığı değil ama Türkiye'nin en önemli açığı tarafsız, partisiz Cumhurbaşkanı açığı. Cumhurbaşkanı yeniden partisiz olacak ve demokratik parlamenter, güçlü demokratik parlamenter sisteme, yani istişarenin olduğu, tüm toplumun kesimlerinin yer aldığı parlamentoda meselelerin tartışıldığı, politikaların oradan üretildiği bir rejime geçmek, yeni rejime geçmek zorundayız. <clears throat> Bir başka önemli konu, Türkiye artık üreten Türkiye olmalı. Yani iç ve dış tasarruflarını betona yatırmamalı. Döviz kazandıran faaliyetlere yönlendirmeli. Dijital ve yeşil ekonominin sunduğu yeni fırsatları kullanabilmeliyiz. Eğitim politikasını paydaşlarla birlikte yeniden oluşturmalıyız. <clears throat> Sonuç olarak da buhranı üreten sektörler üzerinde yarattığı tahribatı giderecek büyük bir dönüşümü ve destek programını sisteme almalıyız. Esnaf dükkanını kalıcı bir biçimde açabilmeli. Çiftçi tarlasını sürebilmeli. İşsizler işlerine geri dönmeli. KOBİ'ler tıkır tıkır çalışmalı. Bunu gerçekleştirmek durumundayız. Yine bu çerçevede bunun sürekli olabilmesi için, kesintisiz büyümenin olabilmesi için artık tüm dünyanın kabul ettiği gibi güçlü bir sosyal devleti kurmak zorundayız. Bu çerçevede de bizim öngördüğümüz en önemli kurumlardan bir tanesi Aile Destekleri Sigortası Kurumu. Bunu kuracağız. Bunu İspanya mesela krizde kurdu, buna benzer bir şeyi. Çok da başarılı oldu. Niye bunu istiyoruz diye. Diyor ki eğer geliri düzgün dağıtmazsanız aynen misket oyununda olduğu gibi misketler birinin elinde toplanırsa ekonomi biter. Bir daha çalışmaz hale gelir. Çünkü oyun biter diyorlar. Amerika'sı da bunu söylüyor. Bakın Amerika'da merkez bankaları eşit gelir dağılımı enstitüleri kurmaya başladılar. Merkez Bankası'nın üzerine gelir dağılımı falan vazife değil ama artık bu işi yapıyor. Ve son olarak sürdürülebilirlik. Bir, borca batmadan bütçemizi yönetmeliyiz, devleti yönetmeliyiz. İki, enflasyonu azdırmadan para politikasını götürebilmeliyiz. Üç, çevremizi berbat etmeden, çevremizi bozmadan Yatırımlarımızı sürdürebilmeliyiz. Bunları gerçekleştirirsek Türkiye'nin önü açıktır. <coughs> Ve son olarak yeni kadrolar diyoruz. Bilmiyorum dosyayı arkadaşlarımız, bir dosyamız vardı, dağıtabildiler mi ama şunu gönül rahatlığıyla size söylemeliyim ki bundan önceki krizleri yöneten kadrolar bizdedir. Cumhuriyet Halk Partisi'ndedir. Bu kadrolar 2001'de %5,8 yani %6 oranında daralan ekonomi tek bir yılda yeniden %6 büyütebilmiştir. Biz devletin ve ekonominin işleyişini iyi biliyoruz. İstişareye ve ortak akla inanıyoruz. Ve diyoruz ki sizlerle istişare ederek Türkiye'yi süratle düze çıkarabilecek kapasiteye, bilgiye, kadrolara sahibiz. Bu arada şunu söyleyeyim. Yani şimdi biz ekonomi masası olarak geziyoruz. Ekonomi masasında olan arkadaşlarımızın çoğu sizlerin arasından insanlar, iş insanları. Özkan Bey, Türkiye'nin önemli lojistikçilerinden biri. Aynı zamanda bizim Uşak milletvekilimiz. Mehmet Güzel Mansur Bey, Türkiye'deki akaryakıt dağıtım sisteminin önde gelen isimlerinden. Aynı zamanda bizim eski Hatay İl Başkanımız. Onun dışında yine kendisinin başka alanlarda da değil mi, bu yeni teknolojilerde önemli yatırımları var. Sizin de bir, değil mi, bu ticaret sanayi odalarında yönetim kurulu üyelikleriniz var. Mesela bir başka şimdi bu Ordu'da bir başka faaliyete katılıyor. Çetin Osman Budak Bey. Odalar Birliği'nin eski yönetim kurulu başkan yardımcısı. Gördüğünüz gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nde de iş aleminde görev yapan, yine bürokraside görev yapan çok yetkin kadrolar var. Mesela devlette dediğim zaman da Aşkın Türeli Bey. Devlet Planlama Teşkilatı'nda benimle birlikte görev yapmıştı. Sonra milletvekili oldu, İzmir milletvekiliydi. Arkasından Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partimizin sözcülüğü görevlerini yürüttü. İş Bankası'nda yönetim kurulu üyeliği yaptı. Yani biz bu alemi bilen, bu iş alemini iyi bilen bir kadroyuz ve burada nasıl bir ilaç verilmesi gerektiğini de iyi bilen bir kadroyuz. İşte burada yine hani tarım kesimi alınmasın diye söylüyorum. Türkiye'de Türkiye Tohumcular Birliği Genel Başkanlığı yapmış olan arkadaşlarımız var aramızda. Ziraat Odaları Başkanlığı Bursa'da değil mi? Yapmış olan arkadaşlarımız, konularında hakim olan arkadaşlarımız var.
Bu çerçevede Türkiye'yi dolaşıyoruz. Bugün Ünye, yanlış hatırlamıyorsam bizim 55. ziyaret ettiğimiz il ilçe beraber diye 55. il ilçemiz ziyaret ettiğimiz. Ve şimdi isterseniz ben sözlerime son vereyim. Kendimizi de tanıttıktan sonra sorularınız varsa onları cevaplandırmaya çalışayım. Evet, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.